Merhaba birinci sınıf öğrencilerim. İlk okuma yazma dersimize hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, bugün O sesini öğreneceğiz. O sesini hissetme çalışmaları yapıyoruz. Adlarında O sesi olan görselleri işaretliyoruz. Çiçek, çiçek. Çiçekte O yok. Telefon, telefon. Telefonda O sesi var, işaretledik. Balık, balık. Balıkta yok. Lokomotif, lokomotif. Lokomotifte olduğu için işaretledik. Portakal, portakal. Portakalda O sesi var, işaretledik. Balon, balon. Balonda O sesi var, işaretledik. Göz, göz. Gözde yok. Araba, araba. Arabada yok, işaretlemedik. Odun, odun. Odunda var, işaretledik. Limon, limon. Limonda var, işaretledik. Şimdi de O sesi nerede? Başta mı, ortada mı, sonda mı? Onu inceliyoruz. Odun, odun. Baş harfi O ile başlıyor ve baştaki kutucuğu işaretledik. Limon, limon. İçinde var, orta kutucuğu işaretledik. Portakal, portakal. İçinde var, orta kutucuğu işaretledik. Koli, koli. İçinde var, ortadaki kutucuğu işaretledik. Kova, kova. İçinde var, orta kutucuğu işaretledik. Kilo, kilo. Sonunda var, en son kutucuğu işaretliyoruz. Orman, orman. Başında var, ilk kutucuğu işaretliyoruz. Olta, olta. Başında var, ilk kutucuğu işaretledik. Kol, kol. İçinde var, orta kutucuğu işaretledik.
O sesinin yazımına bakıyoruz şimdi de. O'yu yazarken en baştan yukarıdan başlıyoruz. Sola doğru yuvarlıyoruz ve başladığımız yerde bitiriyoruz. Kocaman bir çember çizmiş oluyoruz. Bir numaralı yerden başlıyoruz. Sola doğru yuvarlıyoruz. Yine başladığımız yerde bitiriyoruz. Küçüğünü de yaparken aynı şekilde yine yukarıdan başlıyoruz. Sola doğru dönüyoruz. Bir çember çizip başladığımız yerde bitiriyoruz. O sesini defterimize yazarken yine büyük O'yu iki aralığa sığacak şekilde yazıyoruz. Yine yukarıdan başlıyoruz. Sola doğru dönüyoruz. Yine başladığımız yerde tamamlıyoruz. Ve tam birinci ve ikinci aralığı kaplayacak şekilde bir çember çizmiş oluyoruz. Küçüğünü yazarken de sadece orta aralık yani ikinci aralığa tam sığacak şekilde yine yukarıdan başlıyoruz. Sola doğru dönüyoruz ve başladığımız yerde tamamlıyoruz. Bu yazıma da defterlerimize yazarken çok dikkat ediyoruz. Büyük O'ları iki aralığa, küçük O'ları ikinci aralığa sığdıracak şekilde yazıyoruz. Şimdi de O sesinden hece ve kelimeler oluşturuyoruz. O, L, ol, ol, O, K, ok, ok, O, N, on, on, on bir sayıdır, on. L, O, lo, L, O, lo, L, O, lo, K, O, ko, K, O, ko, N, O, no, N, O, no, Ko, L, kol, Ko, L, kol.
Kilo, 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 kilo. A, lo, a, lo, alo. O, kan, o, kan, Okan, Okan bir erkek adı. Kokla, kokla, kokla. Ko, li, ko, li, koli, koli. Büyük kutulara koli diyoruz. Oluşturduğumuz kelimelerden cümleler yaptık. Şimdi bu cümleleri okuyorum. Okan, lale al. Okan, lale al. Okan, lale kokla. Okan, lale kokla. İki koli lale al. İki koli lale al. On koli nane al. On koli nane al. Okan ile Ali kol kola. Okan ile Ali kol kola. Cümlelerimizi okurken hecelere de dikkat etmemiz gerekiyor. Her bir heceyi farklı renklerle yazdık. Şimdi akıcı bir şekilde okuyacağım. Okan lale al. Okan lale kokla. İki koli lale al. On koli nane al. Okan ile Ali kol kola. Bakın burada resimlerle de desteklemiştik. Burada Okan lale al diyor. Burada Okan lale kokla diyor. Burada iki koli lale al diyor. On koli nane al da diyor burada. Okan ile Ali kol kola. Bakın Okan ile Ali kol kola.
Burada da bir metin oluşturduk. Bunu okuyorum. O ne? Bakın burada bir soru kelimesi var. Ne? Soru işaretimiz. Soru soruyoruz burada. O ne? Nine, o ne? Burada da bir soru soruyoruz. Nine, o ne? Bakın yine soru işareti kullandık. Okan, o inek. Okan, o inek. Bu soruya cevap veriyor. Hani diyor ya o ne? Nine, o ne? Cevap veriyor. Okan, o inek. Okan, o koli. Bakın Okan'a cevap veriyor yine. Okan, o koli. Okan, o ok. Okan, o ok. Şimdi burada nine, nineye de sormuş. Nine o ne diyor. Bu bir soru. Bakın soru kelimemiz var. Ne? Burada da var. Ne? Soru sorduğumuz zaman soru cümlesinin sonuna soru işareti koyarız. Burada iki tane sorumuz var. Üç tane de cevabımız var. O ne? Nine o ne? Cevaplar da bunlar. Okan o inek. Okan o koli. Okan o ok. Evet sevgili öğrencilerim, sizler de o sesleriyle ilgili oluşturduğumuz heceleri, kelimeleri, cümleleri, metinleri okudukça daha iyi öğreneceksiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.